Pisikopat Oyuncu'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Halil. Size bugünkü videomda şey göstereceğim. Bir tür bot çeşidi göstereceğim ama bu botun nasıl çalıştığını öğrenmeden kurmayın. Şimdi arkadaşlar bu bot nasıl bir bot? Bir dakika size hemen göstereceğim. Anlamadan sakın kurmayın. Bakın şimdi şurada ben size kısaca şöyle bir göstereceğim. Sonra kullanmak isteyenler videonun devamını izleyebilirler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi botlar yükleniyor. Kaç tane bot geldi lan? Kaç tane bot geldi? 171 tane bot geldi. Onu da size göstereyim şöyle. 171 tane bot geldi arkadaşlar. Şu PM bot yazanlar bizim botlar. Bu botlar nasıl bot? Bunlar aslında level botu. Şöyle doğdukları an, bakın arkadaşlar, doğdukları an şöyle küçük küçük şu yemleri yiyorlar. Nerede sizden 10 kat küçük bile olsa onların yanına gitmiyorlar. Şey yapıyorlar. Hep şöyle küçüklerini yiyorlar. Biri geliyorsa kaçmıyorlar. Sadece yiyorlar. Mesela bakın şu bizim bot. Yiyordu. Yiyildi. Şu da bizim. Şu PM. 171 tane bu bottan var. Bakın burada zaten ne yaptıkları görünüyor. Öldü mü kaldı mı? Şu bizim bot. Bakın. Şöyle çok seri level kasıyorlar. Çok seri. Şu lan. Şu çarı ben mesela kullanmıyordum. Bir kullanayım dedim. Bu çarla bir saat bırakayım dedim. Nasıl level kasacak? Kaç level kasacak? Bayağı bir kastı ama aslında arkadaşlar şu 10 dakikada bir doluyor. İşte donuyor. Botlar artık çalışmıyor. Gördüğünüz gibi bu bot. Arkadaşlar böyle bot içinize girmiyorlar. Botu isteyenler de videonun devamını izlesinler. <clears throat> Şimdi zaten devamını getireceğim. Şu Facebook'a vereyim hepsini. Güzel. Şimdi hemen şunu kapatalım da. Level kastı mı lan bu? Neyse ya, video donar falan. Hiç uğraşamam. Arkadaşlar ilk önce şu attığım linke gireceksiniz. Şu şey bot arkadaşlar. PM işte botun kurduğumuz yer. Şu PM bot, şunu kuracağız işte. Buna basıyoruz. Şey lan bu kim ya? Şimdi bunu kuralım. Kuralım. Girelim. 3 4 şurayı 5 saniye bekledikten sonra reklamı geçe basıyoruz.
Avrupa'nın
Abla senin orada ne işin var?
Bekleyelim. Mediafire'a gidiyor zaten. Mediafire benim en sevdiğim indirme şeylerinden biri. Şunu yüklüyoruz arkadaşlar. Şu PemeBot arşiv verecek bize. Onu buradan alıp masa üstüne atın arkadaşlar. Ben attım. Benimki burada. Gördüğünüz gibi şuradan benim botum burada. Oradan çıkarttığınızda şu iki dosya oluyor zaten. Şimdi arkadaşlar bir de şu Google'a giriyoruz. Chrome nasıl yazıyor lan bu? Tampermonkey. Tampermonkey. Bunu yazıyoruz ve giriyoruz. Bu Tampermonkey'i de Chrome uzantısı olarak kuracağız bunu. Şunu tam olarak şunu Chrome'a ekle diye basacaksınız. Benimkinde ekli olduğu için şey yapmıyor. Ondan sonra buradan sonra burayı kapatacağız. Şöyle bir şey gelecek. Şöyle iki gözlü bir şey gelecek. Şuradan yeni script ekleye basacağız. Şuradan arkadaşlar şunu sileceğiz. Şuradaki yazanları sileceğiz. Şuradan script yazıyor ya. Şunu tümünü seçe basıp şuradan kopyala deyip şuraya yapıştıracağız. Yapıştırdım. Ondan sonra şurada dur, bende bir tane vardı. Yine ekledim. Şimdi arkadaşlar bundan sonrası çok önemli. Bundan sonrası en önemli yer. Bakın şimdi. Evet. Açılsın. Arkadaşlar şimdi şuradaki yazı var ya A99D. Bu sizde farklıdır. Bu sizde A99D değildir. Burada her ne yazıyorsa sizde bunu kopyalıyorsunuz. Şöyle. Bunu kopyala. Ondan sonra burayla bir işimiz kalmadı. PemeBots'a girip şurada unum yazıyor ya. Bunu eğer sizde de böyleyse birlikte aç deyip not defteri olarak açın. Eğer not defteri ise böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Sonra şurada unum number yazıyor ya. Buraya şuradaki yazana gireceksiniz. Ben zaten önceden girdim. Tekrar girmeyeceğim. Şöyle işte burayı silip şuraya yapıştır yapıyorsunuz. Böyle giriyor. Sonra kaydet. Ondan sonra şuradan start server'a basıyorsunuz. Ondan sonra şuradan start bot. Anlattığım gibi arkadaşlar bot içinize girmiyor. Sadece böyle level kasıyor. <clears throat> Bakalım kaç tane bot gelmiş. Hemen bakıyoruz. Oha. Kaç tane bot geldi lan? 340 tane bot geldi. Good job. 2 tane kurdum ya, o yüzden şimdi 340. Şunlar işte bizimkiler. PemeBot. Daha çıkacak bir sürü bir sürü. Şurada zaten botların ne yaptığını gösteriyor. Mesela yeniden doğdu, öldü. Öldüğü kişinin adını falan veriyor. Şurada bizimki topluyor. Kaç tane bot geldiydi? 340 tane bir şey herhalde. Bakın yeniden doğdu falan diyor. Level kasıyoruz. Şimdi bakalım. 61.528. 61.528 var şu an. Bir iki dakika oynayayım size de göstermek amaçlı. Bizim botları yiyek ya, ne olacak? Bak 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 nasıl topluyor. Bak. Misal şu bizimki. En yakındakine gidiyor. Gel la bizi öl. Güzel. Good job, good job. Evet. Serverda bayağı kişi var. Serverda şu an lag varsa sorumlusu benim. Evet, onu da yedik. 61.528. Şimdi bütün botların yaptıkları bana gelecek. Şurada bunu patlatacaktım da. Kaçtı oç. Hop. Hop. Yedik. Bayağı bölündü. Dur. Yanıma gelen en küçüğe bütün parçamı vereceğim diyecekti. Aha salak. Hop. Seni yaşatmam gülüm. Gülüm gülüm. O şarkı nereden çıktı? La ben botlardan hiç göremedim lan. Nerede? Şurada bir tane var. Şöyle bir de zoom da yapabiliyoruz. Lan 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 çok gitti. Şu çocuğa vereceğim ben. Al al senin olsun. Al hepsi senin olsun. Şimdi birazdan bunlar çoğalacak arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer işinizi gördüyse abone olun. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.